TeknoLink'ten herkese merhaba. Bu videomuzda sizlerle birlikte Godox markasının üretmiş olduğu LED 6R video ışığını inceliyoruz. Godox markası video içeriği üreticilerinin ve video işiyle uğraşanların sıklıkla tercih ettiği bir marka. Aslında bunun birkaç sebebi var. Sebeplerinden birisi fiyat performans ürünlerinin olması ve bir o kadar da ürünlerinin kaliteli olması. Piyasadaki rakiplerine baktığımız zaman bu klasmandaki ürünlerin muadilleri aslında çok daha fazla fiyatlara satılabiliyor. Godox bu noktada hem tüketiciyi düşünerek hem de kaliteli ürünler ortaya çıkartarak piyasada sevilen bir marka haline gelmiş durumda. Şimdi baktığınız zaman ışık nerede diye soracaksınız. Aslında bu videoda inceleyeceğimiz ışık tam olarak arkamda kırmızı renkli aydınlatmayı sağlayan ışık. Şöyle alabilirim elime. Evet. Şöyle tuttuğumda zaten kırmızı rengin olduğunu göreceksiniz. Şimdi bunu bir kapatalım. Kutunun içerisinden bizleri ne karşılıyor ona bir bakalım. Aslında kutuyla hemen hemen aynı boyutta olduğunu görebiliriz. Bakın şöyle baktığımız zaman kutunun ışıktan biraz daha büyük olduğunu görüyoruz. Kutunun içerisinde bizleri kullanma kılavuzu ve bir adet Type-C şarj kablosu karşılıyor. Kutu içeriği bundan ibaret. Kutunun sade ve çok basit bir tasarımı olduğunu söyleyebilirim. Işığa gelecek olursak ışığın çok fazla bir ağırlığı yok. Ortalama bir ağırlığı var. Benim dikkatimi ilk çeken nokta üzerinde takılı gelen difüzör veya kırıcı gibi adlar ile adlandırılabilir. Şöyle ışığın keskin bir şekilde değil de daha soft bir şekilde gelmesini sağlayan bir parça var. Onun dışında yine kendi biraz sonra resimlerden de detaylı göreceksiniz. Kendi üzerinde de ekstra bir katman şöyle var. Onu göstereyim ama bu biraz daha soft bir ışık yakalamanıza olanak sağlıyor. Şimdi kutu içeriğinden bahsettik. Işığımızın etrafına baktığımızda üzerinde 3 adet Aslında hot shoe dediğimiz, yani bu kameranın üzerine taktığımız parçadan takılma yerleri bırakılmış. Bu da bu ışığı kameranızın üzerine taktığınızda kameranızın üzerine takabilmeniz için şöyle yuvası mevcut. Şuradan ayarlı kısmından sıkıp gevşetebiliyorsunuz. Kameranızın üzerindeki yeri işgal etmemesi için 3 adet daha size yer sunuyor aslında. Bunu isterseniz mikrofonunuzu takın, isterseniz bu ışıktan 3 tane alıp yan yana 3 tane bu ışıktan takın. Üçlü bir ışık seti oluşturun veya boş bırakın. Bu size kalmış ama size 3 tane yer sunuyor. Bu şekilde yeri işgal ettiği yeri telafi etmiş oluyor. Arka yüzeyine baktığımızda bir adet on-off düğmesi, FX düğmesi, M yani manuel düğmesi ve yukarı aşağı tuşları görüyoruz. Ve bir adet de Type-C şarj bağlantı noktası görüyoruz. Cihaz şarjla çalışıyor. Lityum pil var içerisinde. Bu piller çıkmıyor. Sadece şarj ederek kullanabiliyoruz. Tam şarjda 2 ila 2,5 saat arasında bir kullanım ömrü sunuyor %100 şarjda. %100 parlaklıkta. Çok özür diliyorum. %100 parlaklıkta 2-2,5 saatlik kullanım ömrü, maksimum kullanım süresi ise 10 saat olarak belirtilmiş. Yani bunun ama yüzde kaç parlaklıkta olduğu söylenmemiş. Yani %1 parlaklıkta mı, %10 parlaklıkta mı belirtilmemiş ama ben kendi kullandığım testlerimde 2 saati biraz fazla aşan sürelerde kullanım sağladım. 10 saatlik bir kullanımı çok düşük parlaklıklarda elde eder misiniz bilmiyorum. Yani veriler de o şekilde, onu da söylemekte fayda var. Açtığımızda ilk olarak cihazı hangi durumda kapattıysanız onu hatırlıyor ve o şekilde. Biraz önce kırmızıyken kapattım, farkındaysanız yine kırmızı olarak benim karşıma çıktı. Üzerinde yukarı aşağı ok tuşlarıyla rengin tonunu ayarlıyorum. Arkama baktığınız zaman yansıyan renkten göreceksiniz. Zaten ürünün detaylı inceleme videoları da birazdan ekrana girecek. Bu şekilde rengi canlı yayında ayarlamış olalım. Şimdi kameraya doğru da göstereceğim. Şimdi basılı tutuyorum. Rengin değiştiğini göreceksiniz. Şu anda böyle maviye döndü. Yeşilimsi, turkuazımsı bir renk oldu. Şimdi yeşil, sarı. Bu şekilde bir rengi mevcut. Işığın RGB bir ışık olduğundan bahsettik. Cihazın bir de CCT mod dediğimiz RGB modun dışında CCT mod dediğimiz 3200 Kelvin ile 6500 Kelvin arasında 100'er Kelvin olarak değiştirebileceğimiz renk sıcaklıkları mevcut. Şimdi benim şu anda açık olan rengin tonu 5500 Kelvin'de. Bunu şöyle Göstereyim. 3200 Kelvin'e getirdiğimde daha sarımtırak bir ton elde ettik. Arttırıyorum. Basılı tuttuğumda tırır otomatik olarak artıyor. Şu an 6500 Kelvin'de ise biraz daha beyaz, çiğ beyaz dediğimiz bir ton elde ettik. Her basışımızda 100 Kelvin azaltacak biçimde de bu CCT modunu kullanabiliyoruz. Yani siz bir çekim yapacaksınız. Kameranızın üzerine bunu taktınız. 5500 Kelvin gün ışığını ayarladınız. Direkt objeyi şu mesafeden tuttuğunuzda sizlere aslında hayat kurtaran bir ışık, ışık kaynağınız olmadığı durumlarda gerçekten hayat kurtarabiliyor. Bundan birkaç tane aldığınız durumda mesela şöyle diyelim, kırmızı buraya koydum. Buraya mavi koydum. Buraya da başka bir renk koydum. Şöyle bir ambiyans aydınlatması şeklinde de kullanabilirsiniz. Bunun dışında FX tuşundan da bahsedelim. İçerisinde 13 farklı efekt modu geliyor. Bu efekt modları neler? Şöyle hemen ben birden başlayayım. 1 numara dediğimiz tüm renkleri RGB bir şekilde, bu RGB klavye ve mouse'larda olan renk geçişleri gibi tüm renkleri RGB bir şekilde dönme modu. Bir daha bastığımda havai fişek modu, şöyle göstereyim. Bir daha bastığımda yanıp sönen ampul ve her yanıp söndüğünde farklı bir renk elde ediyorsunuz. Bu şimşek, yıldırım çarpma efekti gibi. Televizyon modu üzerinde, yani sanki diyelim bir sahneniz var. Karakteriniz televizyon izliyor ama aslında karşısında bir televizyon yok. Bunu karşısına koyduğunuz zaman onun suratına sanki bir televizyon izliyormuş gibi, çok belli oluyor mu bilmiyorum ama televizyon izliyormuş gibi bir efekt yansıtıyor. Mum modu, ben bunu çok seviyorum. Şöyle yanıp sönen çok hafif bildiğiniz mumun şeyini taklit ediyor. Kamp ateşi modu. Mesela bu da çok güzel. Şimdi detaylı gözüküyor mu bilmiyorum ışıktan. Şöyle tutayım. Evet, biraz böyle ateş kıvamı. Mesela şöyle koydunuz diyelim önünüze, işte ateş yakıyorsunuz. Böyle bir senaryoda ateşin olmadığı durumda ateş şeyi taklit edebiliyor. Polis çakarlar, çakar gibi polis modu, ambulans modu, itfaiye modu, SOS, 13 adet modu mevcut. Bunun dışında ışığımızın parlaklığını 0 ila 100, %100 arasında arttırıp azaltabiliyoruz. Bunu da aynı şekilde aşağı yukarı ok tuşlarıyla yapabiliyoruz. %1'lik ayarlar şeklinde arttırıp azaltabiliyoruz. Şimdi çoklu bağlantı seçeneğinden bahsettik. Önümden de takip ediyorum atladığım bir şey olmasın diye. Üzerinde bir adet de mıknatıs mevcut. Aslında biz bu mıknatısı şu anda buradan göremiyoruz ama şöyle göstereyim. Etrafımda demir bir şey var mı ona bakıyorum.
Şöyle göstereyim. Şuradaki demir gözüküyor mu bilmiyorum. Şurası gözüküyor sanırım. Evet. Burası rafımın demir bir ayağı mevcut. Ben şimdi bunu şöyle bıraktığımda demir ayağa yapıştı gördüğünüz gibi. Mesela açalım ışığımızı. Manuelden de mesela hangi rengi alalım? Şöyle turuncu bir renk olsun. Şöyle yapıştırdığımda ekstra bana bir kullanım alanı da sunuyor. Demir yüzeylere yapışması güzel bir şey. Mıknatıs olarak veya buna da başka bir şey yapıştırmak olarak da kullanabilirsiniz. Diyelim bu kameranızın üzerinde takılı. Arkasına da demir bir şey yapıştıracaksınız. Yine mıknatıslı olan başka bir şeyiniz var. Onun üzerine yapıştırıp kullanabilirsiniz. Evet, ürünün görselleri girerken ben biraz teknik özelliklerinden bahsedeyim. Güç olarak maksimum 6 watt 270 lümenlik bir ışık gücüne sahip. 3200 Kelvin ile 6500 Kelvin arasında renk sıcaklığı mevcut. Zaten biraz önce bahsetmiştik. Ağırlığı 110 gram, aslında hafif olduğunu söyleyebiliriz. Aydınlatma alanı %0 ile %100 arasında. USB Type-C girişiyle şarj oluyor. Herhangi bir telefon şarj aleti, bilgisayar veya powerbank ile şarj edebilirsiniz. Dediğim gibi %100'deyken 2-2,5 saatlik bir kullanım oranı sunuyor. Onun dışında maksimum kullanımı da 10 saat olarak belirtilmiş. Godox ailesinin aslında en küçük ürünlerinden biri olan Godox LED 6R modelini inceledik. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizce hayat kurtaran bir cihaz mı yoksa gereksiz mi buluyorsunuz? Bence ürünü gerçekten beğendim. Eğer benim gibi video içeriği üretiyorsanız veya çektiğiniz kısa film veya tanıtıcı videolarda ufak renk oyunları, işte şöyle renk geçişleri veya herhangi bir ambiyans yakalamak istiyorsanız rahatlıkla işinizi görebilecek bir cihaz. Ben şimdi fiyatından da bahsedeyim. Videonun atıldığı tarihte şu anda önümdeki güncel fiyattan bakıyorum. 599 TL'lik bir fiyat etiketi var. Sizce çok mu? Bu fiyat eder mi? Yoksa bu ürün için gözüm kapalı verebileceğim bir fiyat diyor musunuz? Yorumlarda bana belirtmekten çekinmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.